Hafız olmuş. Hafız olurken o sayfayı herhalde en az 100 kere okur değil mi?
Daha fazla.
Ya, tabii yani 100 kere yetmez yani. Yüzlerce kere okumuş. O ayeti görmemiş azizim. Görmemek ne demek aslında biliyor musunuz? Fark etme.
Fark etmemek. Evet.
Çünkü Faruk bir gözle bakmamış. Hatta Kur'an'ı okumuş, ezberlemiş, Faruk bir gözle bakmamış. Kur'an'ı fark etmemiş. <laughs> Hayatında ya Kur'an'ı ezberlemiş ama Kur'an'ı fark etmemiş bu adam. Bu adamın ezberinde Kur'an var biliyor musunuz siz? Bu adamın kafasında Kur'an baştan sona ezberinde, fakat Kur'an'ı fark etmemiş bu adam. Bu adam hala Allah nedir diye, ne der diye soramıyor. Bir konuda falan kitaba, falan kitaba, falan kitaba bakıyor. Falan ne dedi, falan ne dedi, feşmekan ne dedi diye merak ediyor da Allah ne dedi diye merak etmiyorsa bir adam, bu da hafızsa, hafız olmuş da Kur'an'ı fark etmemiş.
Evet evet. Aynen öyle. Hafız olmuş ama muhafız olamamış.
Olamamış.
Neyi taşıdığını bilmiyor.